Merhabalar. Profesör Doktor Veysel Ulusoy. Konumuz temel olarak ekonomi. Tabii ekonominin politiki, politik tarafı da vardır. Ekonomi politiğinin eleştirisi de vardır. Onları da gündeme getireceğiz. Ama e, büyük e, bölüm sayısal ifadelerin sentezi olacaktır. Bu videoda verilerin birbiriyle uyumu, Türkiye'nin son e, veri trafiğinde neler var onları bir sentezleyelim. E, bir de sanayi üretimindeki özellikle son birkaç aydan beri yavaşlamanın ne anlama geldiğini, daha doğrusu iki bin on dokuz için ne anlama geldiğini yorumlayalım. Şimdi bildiğimiz üzere en son veriler ya da fırından çıkmış taze veriler diyelim, istihdam verileri ya da işsizlik verileri. Temel olarak biz negatif tarafı e, isimlendirmek e, alışkanlığına sahip bir toplumuz. İşsizlik verileri açıklandı deriz. Halbuki o iş gücü verileridir. E, bu verilerin içinde işsizlik, istihdam, e, kadın işsizliği, genç işsizliği ve benzeri bir sürü alt bölümler vardır. Son dönemde baktığımızda tabii fotoğraf pek iç açıcı değil. Özellikle işsizliğin yüzde on ikilere tırmandığı bir gerçek. E, hele hele sanayi üretimiyle işsizliğin korele yapısına, yani ilişkisine baktığımızda bu ilişkinin daha da negatif olacağı, iki bin on dokuzun özellikle ilk çeyreğinde, hatta yıl sonuna kadar sürecek bir kapsamda birkaç puan daha işsizliğin artacağını öngörmek zor değil. Zira sayısal ifadeler, örneğin her bir sanayi üretiminin her bir yüzde üçlük bir düşüşünde işsizliğin bir puan, bir buçuk puan arttığını ifade ediyor. Bu şu demektir. Sanayi üretiminde her bir yüzde üçlük düşüş, işsizler ordusuna yaklaşık üç yüz bin, dört yüz bin yeni e, kişileri eklemekte. E, son birkaç aydan beri ortalamanın yüzde dörtlerin, yüzde beşlerin üzerinde olduğu gerçeğiyle her ay özellikle de e, üç yüz dört yüz bin kişinin işsizler ordusuna katıldığını görmekteyiz. Bu iki bin on dokuzun sonuna kadar büyük ihtimal daha bir milyonu bulacaktır. Yani işsizliğin bir bakıma yüzde on üç, yüzde on dört, belki de yüzde on beşlere yükseldiği seviyeyi göreceğiz. Tabii burada en büyük destek işsizliğe tarımda çalışanlar. Bildiğimiz gibi tarımda işsizliğin pek o kadar önemi yok. Yani tarımda işsizlik ölçülür ama yüzde bir, yüzde ikiler civarında, yüzde beşleri geçmez. Zira hani kendi hesabına çalışan ve aile efradını çalıştıran tarlada veya bahçede işsizlik rakamlarına yansımayan özelliklere sahiptir. E, her zaman olduğu gibi tarımın desteğini orada görüyoruz. Ama e, önemli bir nokta var burada işsizliği tetikleyen. Biliyorsunuz döviz krizinden sonra özellikle Haziran ayından sonraki seçimlerde ve Ağustos'ta tamamen hissettiğimiz bir döviz krizi vardı. yedi nokta yirmi dokuzlara çıkan bir dolar kuru, sekizlerin üzerinde olan dokuzlara doğru çıkan bir euro kuru ve benzeri vardı.
O çerçevede ithalatı etkileyen bir yapı oluştu. Ee, oradan kastımız şu tabii. Ee, şimdi ithalat rakamlarına baktığınızda ithalatı yüz olarak kabul ederseniz onun doksanı ara malı ve sanayi malları ithalatıdır. Yani bir bakıma ne üreteceğiniz, nasıl büyüyeceğiniz, nasıl şekilleneceğiniz ithalatınızın hacmiyle doğru orantılıydı. Şimdi bu kesildi tabii, bu bağ. Yani e, ithalatımız azaldı, ihracatımız ucuz olduğu için arttı. E, ve o bağ kesildiği için e, ekonomide soğuma, daha doğrusu daralma, daha doğrusu artık negatif e, büyüme rakamları görmeye başladık ve başlayacağız. Bu da e, tabii olumlu bir şey değil. Yani belki dış ticaret açığını kapatan, hatta pozitif e, hale getiren bir yapıyı oluştursa da büyümeyi etkileyen çok büyük faktördü. Bütün bunları sorgulayacağız, bütün bunları yorumlayacağız. Her gün e, muhakkak yeni konu, her açıklanan veride muhakkak yeni bir sentez, yeni bir yaklaşım ortaya koyacağız. Sadece bunlarla da kalmayacağız tabii. Özellikle mensubu olduğum üniversite ve fakülte, hatta yüksekokulda e, her bir tezin, her bir araştırma e, konusunun sentezini yapacağız. E, örneğin geçen hafta e, mezun olan bir arkadaşımızın doktora e, tezinde insan sermayesinin yapısını, büyümeye olan etkisini çoğu ülke kapsamında ele aldık ve çok önemli sonuçlar elde ettik. Bunları hem e, bu hesabımızda, YouTube kanalımızda hem de Twitter hesabımızda ayrıntılı bir şekilde sizinle paylaşacağız. Lütfen sorularınızı esirgemeyin. E, onu yapmayacağınızı biliyorum. E, serbest bir şekilde bütün yorumlarınızı e, gönderin. İster Twitter olsun, ister YouTube kanalında olsun. Açık olalım, e, şeffaf olalım, her türlü şeyi tartışalım. Ve belki de sizin gönderdiğiniz sorularla şekillendirelim kanalımızı diyorum. Çok teşekkürler, sağ olun.